Hepinize merhaba arkadaşlar. Necip T V kanalıma hoş geldiniz. Ben Necip. Bugün sizlerle arkadaşlar tek tek tıkla güzelleş diye bir program, program yap varmış. Onu nasıl buldum derseniz arkadaşlar, onu Biotest'ten buldum. İsterseniz hemen başlayalım. Başla şurada zaten gösteriyor. Nereden başlamak istersiniz? Şimdi şurada yüz çıkıyor ve vücut. Ben yüz diyeceğim. Fotoğraf yükle. Tamam. Fotoğraftan Facebook'tan. Tamam. Hangisini? Şunu yükleyelim. Evet. Şunu yükleyelim. Evet o. Şimdi ise ilerle. Ona. Fotoğraf düzenle diye. Şöyle azıcık böyle yapalım. Tamam. Bakalım neler söyleyecek arkadaşlar. Şimdi küçük dolgunlaştır, değişimi gör. Şimdi beklememiz lazım. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet, doluyor. Şimdi konuşacak herhalde.
Bence çok güzelsin. Ne kadar güzel olduğunu görmek ister misin?
Evet.
Bak. Evet. Sen böyle olduğun gibi çok güzelsin. Benim kim olduğumu mu merak ediyorsun?
Evet.
Ben içindeki küçük kız çocuğuyum. <laughs> İleride doğacak kızım ya da sana hayran yeğeninim. Sen kendini ne kadar güzel hissedersen ben de o kadar güzel hissedeceğim. Çünkü seni izliyorum ve tıpkı senin gibi olmak istiyorum. Ve ben seni bu halinle çok seviyorum. Burnunla, dudaklarınla, seni sen yapan tüm özelliklerinle. Senden bir şey istesem, hiç değişmesen, biz böyle güzeliz. Sakın unutma.
Evet arkadaşlar, neyse bu videonun da sonuna gelelim. Çok güzel konuştu, duygulandım. Şu şuradan kanalıma abone olun. Şuradan da diğer videoma gidin. Hoşça kalın. Bay bay.